Kilo almanın altında yatan olası nedenler ve kendini sabote etme mekanizmaları. Baştan çıkarılma korkusu, yakınlık ve samimiyet korkusu, savunmasızlık hissi. Zayıflamak, kişinin kendini daha görünür ve dolayısıyla potansiyel olarak daha savunmasız hissetmesine neden olabilir. Bu durum, geçmişte yaşanan olumsuz yakınlık deneyimleri, örneğin ihanet, terk edilme kişilerde daha belirgin olabilir. Sınır koyma zorluğu, beğenilmek başkalarının ilgisini çekmek anlamına gelebilir. Kişi, sağlıklı sınırlar koymakta zorlanıyorsa ve başkalarının taleplerine hayır diyemiyorsa, bu ilgiden kaçınmak için kilo almayı bilinçsiz bir savunma mekanizması olarak kullanabilir. Kontrol kaybı korkusu ilişkilerde kontrolü kaybetmekten veya manipüle edilmekten korkan kişiler kilo alarak sosyal mesafeyi korumayı ve potansiyel yakınlaşmaları engellemeyi amaçlayabilirler. Ki suçluluk hissi ve kendini cezalandırma. Geçmişte yapılan hatalar veya yaşanan travmalar. Kişi, geçmişte yaptığı bir hata, başkasına verdiği zarar veya yaşadığı travmatik bir olay nedeniyle derin bir suçluluk hissedebilir. Kilo almak, bu suçluluk duygusunu bilinçsizce cezalandırma şekli olabilir. Fiziksel olarak ağırlaşmak, kişinin ruhsal yükünü yansıtabilir. Kendine yönelik acımasız eleştiri. Kişi, kendi iç dünyasında sürekli olarak kendini eleştiriyor ve cezalandırıyorsa, kilo almak bu içsel cezalandırmanın dışsal bir yansıması olabilir. Diğer olası nedenler kimlik ve rol belirsizliği. Zayıflamak, kişinin mevcut kimliğini ve alıştığı rolleri değiştirmesini gerektirebilir. Bu değişimden korkan veya yeni bir kimlik oluşturmakta zorlanan kişiler bilinçsizce kilo alarak eski güvenli kimliklerine geri dönebilirler. Değişim korkusu, her türlü değişim bilinmeyeni içerdiği için kaygı yaratabilir. Kilo vermek de fiziksel ve sosyal hayatta önemli değişikliklere yol açabilir ve bazı kişiler bu değişimden korkabilirler. Bu tarz kişisel aydınlanma videoları için abone olmayı unutma.